Dolayısıyla bence bu seriyi daha sonra kitaba dönerek birçok alanda birçok insana hizmet edebilir gibi hissettim ben.
Da desteğiyle taze meyve yılı, yani meyve yılı ilan edildi. iki bin, bulunduğumuz yılın bir önemi var bu manada. O yüzden İngilizce çocuklarına yirmi üç Nisan'da aslında lanse ederek, e, tabii Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de gençlere emanet, çocuklarımıza emanet ettiği bu dünyayı anlamlandırdık bu öyküyle. Yani birçok şey bir araya geldi. Geçen sene sonu sezonuna yetişmedi ama bu sene daha anlamlı oldu belki de. Her şeyin bir zamanı var. O yüzden çok teşekkür ediyorum Şule Hanım'a. Çok değerli e- ekibine, bizim Tekfen Tarım Alanar Meyve ekibine de çok teşekkür ediyorum.
Ben
Ben rol çalmayayım, müsaadenizi istiyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Yok yok, ben öyle hemen bırakmam. Tamam ben. <laughs>
<laughs>
Şimdi şunu soracağım. Hazır meyve demişken, hazır değil mi Şule?
Evet.
Ya bu gerçekten e, uzun zamandır hepimizin çok kafasını karıştıran bir şey. Doğru besine ulaşmak, doğru zamanda yedirtmek. Yani birçok doğrunun artık e, birleştiği şey doğru oldu.
Evet.
Tek doğruyla gidemiyorsunuz artık maalesef. E, bu anlamda sizin e, biz ebeveynlere, çocuklara meyve yedirmekle ilgili, doğru meyveyi aramakla ilgili ne öneriyorsunuz?
Ha, güzel bir soru. Ee, bir kere mevsiminde meyve tanımı diye bir şey var. Her şeyi mevsiminde yemek lazım. Eskiler söylerdi. Ee, eski tabirle idrak mevsimi, hasat mevsimi. Tabii şimdi üç yüz altmış beş güne yayılan meyve ve sebze desenleri var biliyorsunuz. Serada turfandacılık var, erkencilik var ama normalinde her mevsimin kendine ait meyveleri var. Ben bir gün Think Koleji'nde bundan bir buçuk sene önce çocuklara e, tarımı anlatırken e, çok da e, doluydu Zeynep Hanım'ın, Zeynep Dereli Hanım'ın bir iştirakidir. Hatta ilk dünyada yüz okul arasına girdi. Çocuklara mevsim meyvelerini sordum, bilemediler. Yani biz mevsim meyve ve sebzelerini bilmiyoruz. Bir kere öncelikle bunu anlatmamız lazım. İki, ikincisi turfanda evet bir şeyi erkenci yemek e, canımız çekiyorsa evet olabilir.
Harikasınız.
Ancak o her zaman en pahalı ürün. Onu yetiştirmek için de fazlaca efor sarf ediliyor. Oysa ki mevsiminde bol olduğu zaman da yemek en sağlıklısı. Diğer bir kısmı da menülerimizde tabii ki de annelere çok iş düşüyor. Özellikle dijital platformların çok yaygın olduğu bu dönemde ben fast food veya diğer ürünlerin çok daha fazla tüketildiğini düşünüyorum. Ama evde de bir kısım unlu mamuller, özellikle un tüketimine bakıyorsunuz Türkiye'de. E, unlu mamullerin de evde çok tüketildiği ve üretimin arttığı bir döneme girdik. Ekmekler evde yapılmaya başlandı. Ancak biz sebzeli menülerimizi de, e, şekeri de, e, çikolatadan aldığımız tadı da, tatlılardan aldığımız tadı da meyvenin şekerinden almaya gayret edelim. E, en azından bunu bir alışkanlık haline getirelim. Avrupa'da nedir? Healthy Snacks diye berry grupları var. İşte blueberry'ler var, raspberry'ler var, cranberry'ler var, strawberry var. Yani E, bizim mavi yemiş, Türkiye'de bilinen ismiyle mavi yemişimiz var.
Alaberiniz var.
Çilek var. Bunlar böyle küçük kaplara konup çocuklar için de sağlıklı atıştırmalıklar olarak satılıyorlar. Kurutulmuş meyveler de keza bu sınıfta. Biz bunlara özendirmeliyiz. Diğer sektörleri e, küçültmek için veya sağlıksız demek istemiyorum ama doğanın ürettiği ürünler hele ki kalıntısız ve iyi tarım uygulamalarıyla da uygulanıyorsa onlar ham haliyle yemek daha sağlıklı.
Harikasınız. Şöyleciğim Emrah Beyciğim, burada ben size bir şey söyleyeyim. O kadar güzel bir şey söylediniz ki ben mesela çocukken, biz Adanalıyız ve Adana'da biliyorsunuz portakal, mandalina çok olur. Ben bir mandalina aşığıydım ve e, hatırlıyorum yazın böyle gözümü kapardım. Ay kış gelse de şöyle bir mandalina tabağı olsa da yesem. O özlem, o sabır aslında o çocuğun ruhani gelişimi için de çok önemli. Yani buna birçok yönden bakabilirsiniz. Elbette Allah'ın verdiği zamanlamanın kıymetini tartışmıyorum. Ama bir çocuğun oraya ulaşma idrakı, onu özleme, ona kavuştuğu anki sevinci aslında onun genel hayatta bir şeyi elde etme yöntemini de öğretiyor ona. Bu anlamda baktığınızda hem ruhun besini hem bedenin besini aynı paralellikte işliyor diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum bu bilgi için. Ee, ama şimdi artık çilek yiyebiliriz değil mi? Çilek çıktı, kiraz çıkıyor.
Evet, çilek
<laughs>
<laughs>
çıktı.
Kirazlar yolda.
Erkenci kirazlar var. Kiraz mevsimine herhalde biraz geççi bir dönemdeyiz. Türkiye olarak mevsim olarak yirmi yirmi beş gün geççi bir dönemdeyiz. Tüm ürünler için söyleyebilirim. Kiraz da yirmi beş yirmi altı Mayıs'tan sonra daha dolu dolu raflarda olur. Hala da e, pahalı ve az bulunuyor. E, ama e, Türkiye elli dört milyon tonla sebze meyve üretimiyle iki bin yirmi yılında inşallah iki bin yirmi birde de aynı rakamları yakalar. Kuzey Yarımküre'de gerçekten bir meyve sepeti, sebze sepeti diyebileceğimiz bir ülke, önemli bir ülke.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Başarılarınızın devamını diliyorum, takip ediyorum. Yayınlamaya da hevesliyim.
Sağ olun Açelya Hanım.
Açelya'cığım bir son bir şey daha söylemek istiyorum. Emrah Bey de buradayken e, kitabın da e, yolda olduğunu e, beraber beraber e, ilk duyurusunu burada yapmış olalım.
Evet.
Bir de ben Yeliz Hanım'a buradan çok teşekkür ediyorum. Çok emeği var. E, kendisi de her e, yani e, Alanar Meyve'nin e, kurumsal iletişim müdürüdür. Ve her alan yani her karesinde e, emeği var. Ona da buradan teşekkür etmek isterim kapatmadan önce.
Ben de teşekkür ediyorum.
Evet. Çok
Canım çok
Sağ olun.
doğru.
öpüyorum seni.
Unutmayalım. Biz aynı zamanda TÜSİAD şapkamızla da kadın istihdamını tarım ve gıdada önemsediğimiz bir yıldayız. Her zaman önemsiyoruz ama bu sene daha çok önemsiyoruz. Burada da yaptığımız projelerin ürünü de sağ olsun Şule Hanım takmış. Açelya Hanım size de göndereceğiz inşallah. Görüşmek üzere.
Evet, evet.
Emrah Bey, pandemide bir kere daha anlat, anladık ki toprak ana doğuruyor, kadın doğuruyor. Bu doğurmayı ve üretmeyi kesmememiz, desteklememiz gerekiyor. Bir kere daha anladık ki evde anneler patronmuş gerçekten. Beslenmeden tutun da evde kalınca şeyin patronun önemini anladık. Öbürü önemsiz değil ama bunun önemi daha anlaşılır oldu demek istiyorum.
Şimdi sağ olun, saygılar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Çok
Sağ olun.
Sağ olun.
teşekkürler Açelya'cığım.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Yok şöyle sen kal.
Ha, ben kalıyorum.
Emrah Bey gidiyor. Ben senden
<laughs>
<laughs> Şule'cim e, araya böyle bir e, ufak Emrah Bey sohbeti, doğaçlama kısmet geldi.
Çok güzel oldu, evet. Evet, evet, aynen.
E, sağ olsun kabul etti.
Yani çok e, çok değerli kendisi. DEİK de baş, DEİK başkanı aynı zamanda ve birçok alanda gerçekten tarımda şu anda da Türkiye'yi geziyor zaten. Onu takip ediyorum. İşte bu kirazların çiçeklerinin e, fotoğraflarını gönderiyor. O da çok değerli e, bizim yani hepimiz.
Ben de paylaşırım seve seve. Beni de gönderirsin, bana da gönderirseniz seve seve.
Çok teşekkürler. Tabii ki canım. Tabii ki. Tabii canım.
Şule, devam edeceksin değil mi bunlara, bu serilere?
Ee, inşallah yani bu kirazla başladı. Ee, tabii benim hani e, hem e, bu yıl meyve yılı olması dolayısıyla işte bir sürü meyve var tabii ki ülkemizde yetişen ve çok e, gerçekten bütün dünyaya gönderdiğimiz kayısılarımız var. Artık blueberry'lerimiz var, e, narlarımız var. Mevsim mevsim İnşallah bu başlangıç olsun canım. Ee, ben hem e, diğer alanda yani dil alanında e, bir e, çalışma olarak görüyorum bunu.
İnşallah.
Hem de e, meyve çok değerli bir şey. Yani çocuklarımız için, evlatlarımız için, e, geleceğimiz için çok değerli bir şey. Bunun da umarım herkese katkı olur. Herkes sever diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah Şule'cim. Çok teşekkür ediyorum.
Canım çok teşekkürler bize vakit ayırdığın için. Çok değerli desteğin.
Her zaman ne demek, elimden geldiğince. E, şimdi sevgiler de e, çok güzel iletişimi öğretecek bize. E, yani iletişim kazaları bu dönem çok oldu biliyorsun.
Evet,
İnsanlar iletişemiyor. E, bununla ilgili neler yapabileceğimizi anlatacak.
doğru.
E, seni çok öpüyorum.
Canım, hoşça kal bir tanem.
Kapatıyorum. Pınar'a bağlanıyorum.
Hoşça Bay bay canım.
Çok sağ ol canım. Hoşça kal.